Yani şu anda yoğun bakımdaymış.
Evet. Kendisini ziyarete mi geldiniz?
Evet.
Ne, ne söyleyeceksin Nejat İşler hakkında?
Ne diyeyim, acil şifalar.
Evet.
Çabuk alabilir miyim?
Evet.
Ne- nereden geldiniz?
Ortakent'ten.
Orta geldiniz. Takip ediyoruz o zaman filmlerini falan.
Aa, tabii akşamdan beri.
Mükemmel. E, onun e, sana neler söyleyeceksin onunla ilgili, Nejat Bey'le ilgili?
Vallahi hiçbir şey söylemek istemiyorum. Şimdi yanında olmak istiyorum sadece, o kadar. Allah acil şifalar versin. Amin. Teşekkür ederim.
Ali, Ali.
Hayırdır ya? Merhaba.
Pardon abiciğim.
Merhaba. Merhaba.
Nejat Bey için mi geldiniz?
Evet.
Nasıl durumu şu anda?
İyiye de gitmiyor, kötüye de gitmiyor.
Evet.
Hepinizin dualarını istiyoruz. Çok kıymetli bir dostumuz, kıymetli bir oyuncu. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ne yapıyorsun abi?
Oğlum göremiyoruz orada. Evet başkanım, ziyaret ettiniz. Ailesine neler söyleyeceksiniz?
Şöyle biraz dönebilirsek tam tersi.
Bir
Buraya böyle.
aileye bir geçmiş olsun dedim. Bir de doktor arkadaşlarla konuştum. Sayın Başhekim'den de gerekli bilgileri aldım. Şu anda e, tabii ki e, Nejat Bey'in rahatsızlığı devam ediyor.
Abi geri gel.
Şu anda yoğun bakımda. Doktor arkadaşların yapmış olacağı bir ortak kararla belki e, sevk edilebilir ya da burada tedavisi devam edebilir. E, şu anda devam ediyor tedavisi.
Nasıl durumu?
Durumu e, yani hepimizin e, bir duyduğu gibi yoğun bakımda devam ediyor durumu.
Biraz
Fakat doktor arkadaşlar e, tabii ki bunu atlatacağına inanıyor. Bir ben de inanıyorum. Ailesiyle de görüştüm. Ailesi de inanıyor. Yani birlik beraberlik içinde e, manevi e, desteklerimizle e, Nejat kardeşimizin bu e, hastalığı yeneceğini düşünüyoruz.
Peki sevk durumu ha dediniz, sevk edilme durumu var mı?
Doktor arkadaşlar bir konsorsiyuma e, bu konuda toplantıya girdiler. Şimdi bir konsorsiyum çıkacak herhalde bununla ilgili.
Evet.
Çıkacak konsorsiyuma doğru yani e, bir karar verecekler.
Bir de ailenin morali nasıl efendim?
E tabii e, böyle şeylerde hepimiz üzgünüz.
Evet.
Yani sonuçta bir evlat biliyorsunuz. Anne baba e, biraz üzgün, biraz da e, şey vaziyetteler tabii, e, şaşırmış vaziyetteler birdenbire böyle bir haberi alınca.
Bilmiyorum.
Ama e, sakinliğini koruyor aile. Zaten ailede bir de doktor bir şey var. E, doktorun olması da çok güzel bir aileden. E, işte hep beraber artık doktor arkadaşlar e, ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar.
Sen psikiyatrist alıyorum.
Fotoğraf var mı?
Yok hiç fotoğrafım benim.